Camii'nde vaaz ediyorum, hadis okuyorum, adam bağırıyor peygamber düşmanı diye, sünnet düşmanı diye. Tövbe estağfurullah. <laughs> Şimdi bakalım ne Allah ve Resulünün önüne geçmekteymiş şimdi. Görsünler. Ama ben şimdi o kendi kitabına dört mezhebin dördüne de dördüne de bu şekilde çok örnekler verebilirim. Ama şu anda vakti, onu derslerimizde hepsi devamlı veriyorum. Bu akşam sadece bunu vereceğim. Bakayım. Tamam. Hazırmış evet. Çünkü birisine daha göstermiştim araya lazım olur diye. Hatta size göstermiştim değil ders, derste. Araya bu işareti koymuştum. Şimdi başlığa bakın. Bakireden izin isteme. Dulun kendi hakkında daha çok yetkiye sahip olduğu konusu diye başlık atmış. Başlığın altındaki hadis-i şerif şöyle. İşte bu da hadis zincirini sayıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi diyor. El eyyimu ahakku bi nefsiha min veliyyiha. Dul kendi hakkında velisinden daha çok hakka sahiptir. Vel bikru tüste'zen. Bakirenin onayı alınır evlilik konusunda. Fi nefsiha, kendi hakkında, yani evliliğe razı mısın kızım, ben, sen bundan evlenmeyi kabul ediyor musun, etmiyor musun diye sorulur. Şimdi bakireler genellikle utanırlar. Köyde, kentte, şurada, burada. Böyle şimdi şehir yerinde okumuş, yüksek tahsil görmüş, onları ayırmak lazım. Çünkü toplum içerisine girmiş. Çok değişmiş, onlar başka. Ve iznuha sumatuha. Kızım sen bunlarla evlenmek istiyor musunuz diye sorduğunuzda susarsa anlayın ki kabul ediyor. Peygamberimiz böyle demiş. Şimdi Ömer İbn-i Hattab'dan da benzeri bir şey var. Kadın velisinin izni olmadan nikahlanmaz. Tabii bir nikahın bir denetlenmesi lazım. Denetimsiz nikah olmaz. Birisi denetleyecek, bir veli denetleyecek. Peygamberimiz ya babası ya devlet ya, ya da yetkili makam mutlaka denetleyecek demiş ki o hadisler var. Şimdi konumuz olmadığı için şey yapmayalım, vakit almasın diye. Hanefiler nikahı denetimsiz bırakmışlardır. Hiç hakları, hiç hakları yok bu konuda. Yani bu asla kabul edilemez. Bunlar da bir acayip hale getirmişlerdir.
Bak demiş ki işte bu Ömer İbnül Hattab, kadın velisinin izni olmadan nikahlanmaz. Ya da ailesinden görüş sahibi birisi ya da yetkili makam. Yani nikah mutlaka denetim altında olmalı. Öyle bir kadınla bir erkek, biz anlaştık, iki tane de şahit bulduk, evlendik, böyle nikah olmaz. Hanefiler bunu kabul ederler ki ne kitaba uyar ne sünnete uyar. Şimdi mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki la nikaha illa bi veliyyin diyor. Velisiz nikah olmaz diyor. Hanefiler de olur diyorlar. Şimdi Allah ve Resulünün önüne geçiliyor mu, geçilmiyor mu? Şimdi bakalım İmam Malik ne diyor? Ondan sonra geliyor. An Malik'in ennehu belagahu ennel Kasım ibn Muhammed. Malik'ten, İmam Malik'ten. Hep bunun usulü öyledir yani. Yazan kendisi ama adını yazar. Niye bu İslam alemi, alemde hep öyledir. O sözün kimden nakledildiği bilinsin diye. Mesela Ebu Hanife şöyle dedi diye söylenir. O söz Ebu Hanife'nin sözüdür. Allah'ın sözü değildir diye ayırt edilsin diye. Malik'ten ennehu belagahu, ona ulaştı. Kimin ulaştırdığı belli değil. Malik, İmam Malik'in yani bu Muvatta'nın da belağ hadisleri vardır. Belağ. İşte bu belaga fiiliyle gelenler. Bunların hepsi zayıftır. Çünkü kimin söylediği belli değil. Ama peygamberden de gelmiyor. Ennel Kasım ebne Muhammed. Muhammed'in oğlu Kasım. Muhammed kim biliyor musunuz? Hazreti Ebubekir'in oğlu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle veda haccına giderken eşi Zülhuleyfe'de doğum yapmıştı. Peygamberimiz vefat ederken üç aylıktı bu şey. Muhammed. Ve Salim ibn Abdillah kâna yunkihâni benâtihimâ el ebkâr ve lâ yeste'mirânihinne. Kasım bin Muhammed, yani Muhammed'in kendisi değil, Muhammed'in oğlu Kasım. Bakın şimdi Muhammed daha çocuk, sahabi mi değil mi biliyorsunuz tartışmadır. Çocuk yani peygamberimizi gören sahibi olur mu olmaz mı? Şimdi bunun oğlu Kasım ki sahabi olmadığı çok kesin. E, tabiinden. Şimdi ve Salim bin Abdullah, bunlar bakire kızlarını nikahlarlar ve onların görüşlerini sormazlardı. Gâle Malikun ve zâlikel emru indena fî nikâhil ebkâr. Malik dedi ki bakirelerin evlendirilmesinde biz bu görüşe uyarız.
Şimdi Peygamberimizin görüşüne uydu mu? Bunu nakleden kim? Kendisi değil mi? Kime uydu? Kasım. Kasım'ın Kasım kızlarını evlendirirken ona sormamışmış. Ya bunu tespit mümkün mü? Yani siz kızınızı evlendir, sen kızını evlendirdiğin zaman sorup sormadığını ben bilebilir miyim? Orada olacağım ki bileyim yani. Nereden bileceğim yani? Halbuki burada açıkça Peygamberimizin emri var. İznini alacaksınız diyor. Görüşünü alacaksınız diyor. Şimdi Allahü Teala ne diyor? Neyse o, o, o ayeti okursak çok konuşmamız lazım. Onu okumayalım çünkü vakit bitti. <laughs> O ayet başka bir yerde okuyalım. O ayet de çünkü maalesef çok ciddi bir problem haline getirilmiştir bizim tefsirler açısından. Onu bu akşam okumayalım. Başka bir gün. Vakit bitti çünkü. Ama şeyi okuyalım. وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ Ki bütün mezheplerin delil aldığı ayettir. Onun için onu okuyorum. Dört mezhebin de delil aldığı ayettir. Başka ayetler var ama onlar delil aldığı için bu ayeti okuyorum. وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ اَنْ يَنْكِحْنَ اَزْوَاجَهُنَّ اِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُمْ بِالْمَعْرُوفِ. وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ O kadınlara engel çıkarmayın. Bu adalet dediğimiz var ya. وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ yani baskı yapmayın. En yenkihne ezvacehunne eşleriyle evlenmeleri konusunda. Zaten evli olursa evlenmeleri demez. Eşleri dediği zaman ne olur? Müstakbel eşleri demek olur. Değil mi? Başka bir mecazdır. Onlarla evlenmeleri konusunda engel çıkarmayın. Ne zaman? İzâ terâdav beynehum bil maruf. Aralarında marufa göre anlaşmışlarsa. Yani anlaşmaları uygunsa, kitap ve sünnete uygun, geleneğe uygunsa engel çıkarmayın. Uygun değilse çıkarabilirsiniz. Yani bir denetim mekanizması gerekiyor. Peygamberimizin hadisinde hatırlayın, velisiz nikah olmaz. Yani birisi denetlemesi lazım nikahı. Gel bakalım kızım doğru mu değil mi? Uygun mu değil mi? Bakacağız. Aralarında marufa göre anlaşmışlarsa engel çıkarmayın. Şimdi İmam Malik'in bakın anlaşanlar kim? Evlenecek olanlar. En yenkihne var. Nikah fiilinin faili kim burada? Arapça bilenler kadın. Yani o kadınların nikahlanmalarına engel olmayın. Nikahın tarafı olmasa kadın, fiil böyle olur mu?
Şimdi yani bir kızla bir erkek anlaşmışlar, evlenmek istiyorlar. E sen de babasın. Bakacaksın. Uygun. Yani dinimiz açısından da, gelenekler açısından bir problem yok. O zaman Allah ne diyor? Engel çıkarmayın diyor. Bir kişinin yapamayacağı bir fiilden dolayı engelleme olur mu? Şu çocuğu engelleyin, uçacak. Denir mi? Adam uçamaz ki. <laughs> E bu varsın uçsun dersin. Şimdi bu dört üç mezhebin üçü de der ki, Şafii, Maliki ve Hanbeli. Kadın nikahın tarafı olamaz derler. Az önce okuduğumuz hadiste ne diyor? Tarafı yapıyor. Ayet ne diyor? Tarafı yapıyor. E kardeşim siz neye uydunuz Allah aşkına söyleyin bakalım ya. Şimdi bunlar Kur'an ve sünnete dört dörtlük uyan insanlar ama biz Kur'an ve sünnetin dışındaki insanlarız. O şekilde şey yapıyorlar ya, milletin <laughs> gözünden düşürmek için. Ve bakın görüyor musunuz bak aile ne hale geliyor. Kızını hiç ona sormadan köre topala verecek, kız da tıpış tıpış gidecek. Diyelim ki adam köyde oturuyor, kızını da tıp fakültesinde okuttu. Bitirdi kız fakülteyi, fakülte birincisi de olmuş. Büyük bir sevinçle köye geliyor. Babası da diyor ki ya bu kız şimdi bizim köyünde doktora ihtiyacı var. Bu kız gider şehir yerine en iyisi bizim çobandan evlendireyim. Çobanın dördüncü karısı olsun ki diğer üç tanesi şeyle uğraşırken işte süt sağarlar, ahıra bakarlar. Şu bu da tabiplik yapar burada. Kız büyük bir sevinçle geliyor, babacığım işte bak şöyle kazandım. Ha o kızım iyi çok güzel, ben de seni evlendirmiştim. Ne? E bizim çobanla evlendirdim kızım, hadi buyur. Kızın bir tek seçeneği var, intihar. Başka yok. Maliki mezhebinde. Başka hiçbir seçeneği yok. Ve siz buna İslam diyorsunuz. Delillerini gördünüz değil mi? Kitaba mı uyuyor, sünnete mi uyuyor? Şimdi biz efendim yeniden İslam'a döneceğiz deniyor değil mi bu şu asırda? Şimdi siz İslam'a döneceğiz diyenler hep bu mezheplere döneceğiz diyorlar. E dönün hadi buyurun. Buyurun. Dönün hadi. Mübarek olsun size. Alın başınıza ne yaparsanız <laughs> yapın. Tövbe estağfurullah. Mübarek olsun. Hadi buyurun gidin.
Şimdi anlıyor musunuz? Şimdi bu şekilde davranan Müslümanlar Allah'ın emrine mi uymuş oluyorlar, peygamberin emrine mi? Yoksa herhangi bir imamın görüşünü Allah ve Resulünün emri yerine mi koymuş oluyorlar? Allahü Teala diyor ki, o aralarında marufa göre anlaşmışlarsa engel çıkarmayın. Ama şimdi bugün bir adam İzmit'ten bana telefon açtı. Bir imamı yakalamış, sekreteriyle beraber bir de bir işçisini almış yanına, bundan aramızda nikahı kıy diye. Oto, şey, otomobilin içine almış imamı da. İmam demiş ki ben nikahınızı kıymam. Yok kıyarsın kıymam. Telefon ettiler otomobilden. Hocam böyle. Dedim ki peki kızın ailesinin haberi var mı? Yok. O nikah olmaz dedim. Adam şimdi kızdı. Ver o telefonu bana dedi. O hoca kimmiş falan. Hanefi mezhebinde oluyor dedi. Dedim Hanefi mezhebinde oluyor ama İslam'da olmuyor. Tutuyorsunuz. Kızcağızın duygusallığını istismar edeceksiniz. İki tane adam nikahı kıydık. Aman ha kimseye de haber vermeyin. Ne biçim nikah bu ya? Bakın ne diyor Allah? وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ. Onlara engel çıkarmayın. En yenkihne ezvacehunne, eşleriyle nikahlanmaları konusunda. Ama ne zaman? Bir şart koşuyor değil mi? İzâ terâdav beynehum bil ma'ruf. Aralarında marufa göre anlaşmışlarsa, o zaman ne diyeceksin? Gel bakayım kızım, marufa göre anlatış, anlaştınız mı anlaşmadınız mı? Bir denetim mekanizması oluşacak. Onun için Peygamberimiz diyor ki la nikaha illa bi veliyyin. Velisiz nikah olmaz. Yani denetimsiz nikah olmaz. Ama gelin görün ki üç mezhep kadını taraf olmaktan çıkarmış, nikahın konusu yapmış, satılan mal gibi. Bunu, bu onların sözüdür. Benim sözüm değil. Satılan mal kabul ederler. Bir köle gibi kabul ederler. Bu onların kelimesidir. Aynen onların kelimesidir. Ben benzetme falan yapmıyorum.